Oldum. Ee, şöyle bir soru var. Bu soruları çok cevaplayamıyoruz zaten günümüzde. Corel Draw kullanacağım. Şu kadar bütçem var. Bilgisayar tavsiye edebilir misiniz? Arkadaşlar bunu defalarca söyledim. Ee, burada bir biraz alaturka bir tavırla size şey yapayım. Ee, bir atasözüyle <laughs> cevap vereyim. El elin eşeğini ıslık çalarak arar. Ben sizin paranızı harcayacağım bu kadar rahat bir şekilde, kendi paramı harcayacağım şekilde bir araştırma yapıp size cevap veremem. Yani çünkü ben kendi paramı harcayacağım zaman bir hafta on gün belki araştırma yapıyorum. Okuyorum, o günkü işlemcilere bakıyorum, o günkü sektörün durumuna bakıyorum, o anda mağazalarda bulabildiğim ürünlere bakıyorum vesaire. O günkü fiyatlara bakıyorum. Çok ciddi bir araştırmadan sonra paramı harcıyorum. Çünkü para kolay kazanılmıyor biliyorsunuz. E şimdi siz <clears throat> çok pardon. Her soru soran öğrencim için ben bunu yapmaya çalışırsam mümkün değil, yetişemem. E şimdi bunu yapmadan da tavsiye verirsem kendimi sorumlu hissederim. Çünkü bugün için yani kendi kullandığım bilgisayardan ben memnun olabilirim. Ama bugün yirmi bin lira harcayarak alabileceğiniz çok daha güzel bir makine olabilir şu anda sektörde. Hani şu anda şu mağazada şu cihaz çok güzel bir fiyatla size sunulmuş olabilir. Ben bunu araştırmadan size benim kullandığım çok iyi, bunu alın hiç düşünmeyin dediğim zaman aslında sizin aynı parayı alabileceğiniz çok daha iyi bir cihazdan size alıkoymuş oluyorum. O yüzden lütfen kendi araştırmanızı burada yapın ve benim de nasıl bu, bu araştırmaları nasıl yaptığımı anlattığım bir videom zaten mevcut. Nasıl araştırıp karar veriyorum diye başlıkta yazıyor zaten. Bilgisayar tavsiyesi ve nasıl araştırıp karar veriyorum şeklinde bir e, video. Lütfen bu tip sorularda sadece bana değil, bana sorun, ben her seferinde anlatırım bir şeyler. Ama kendi özelinizde, kendi ihtiyaçlarınıza göre, o anki güncel duruma göre araştırma yapmanızın da kesinlikle gerektiğini unutmayın. Hani hep böyle oluyor, araştırma yapmıyoruz. Ondan sonra daha iyi bir, bir gün bir tanıdığımızda daha güzel makine görüyoruz. Diyor ki ya işte ben de on, işte yirmi beş bin aldım diyor. Siz de diyorsunuz ben de yirmi beş bin aldım. Ama onunki daha güzel mesela. Daha iyi bir iki özelliği var. Bu niye böyle oldu? Çünkü ben çünkü üç ay önceki bilgisiyle verilen bir tavsiyeyi hemen okey deyip cihazınızı aldınız. üç ay öncesinin bilgisiyle tavsiye vermek günümüz koşullarında çok mantıklı değil. Artı ne yazık ki Türkiye koşullarında hiç mantıklı değil. Lütfen bu tip soruları Yani bir yine şey olarak sorun. Bundan sonra ben böyle videolar yapacaksam sizin bana soru sormanız gerekiyor zaten artık. Ee, ama sonuçta kendi araştırmanızı yapmadan lütfen kesinlikle satış görevlisinin sözüyle, bir YouTube'daki herhangi bir insanın sözüyle kendi paranızı harcamayın. Onları bir bilgi olarak kulağınızın arkasına koyun. Kendi araştırmanızı yapın. Hepsinin totalinde kendi kararınızı verin. Bunu da böyle toparlamış olalım.